Başla. <clears throat> altıda altı zafer. Bakalım. altıda altı zafer yapmak için bir ses olabilir. Yüzde yüz kaybedeceğiz hemen, neyse. O zamana kadar kazandım. Onu da kazanmak istiyorum. İşte öyle. Ya niye anne ya? Anneyle bir gün bitti. Savaşmaya devam. Tak. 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 Bir yerde alacağım. Yürüyün gidin ya. otuz altı orası, biz de hala kazanıyoruz. Umarım böyle devam eder diyecektim ki geliyor. Özel hareket, çık git lan. Arkadan üstten. Oraya patlatmana izin vermem lazım. Bana vurmaya çalışıyor şu an. Sırf şey için. Ama bunu yemezler kardeşim. Hop. Yeriz abi, tamam yeriz. Tamam. Gitti orası. Nasıl gitti? Biz galiba yenileceğiz ya. Oo, yaş. Niye ya? Ben şunu öldürsem kazanabiliriz, evet. Evet hadi. Hadi takım. Takım. Allah! Bunu da kazandık. altıda altı zafer. Edgar'la oynayın arkadaşlar bence. Yıldız oyuncu Rico. Helal olsun diyorum. Edgar yirmi altı rütbe oldu. sekiz yüz yirmi dört. Ve zafer ödülü altı yumurta. Bana buradan bir efsanevi ver. Bana buradan bir efsanevi ver. Allah seni ben. Ya ama açılma hemen ya. Olmadı bu. Ver artık, yeter ha. Hadi Rose, tamam. Anladım. Hop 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 hop. Ya hayır, açılma işte ya. Açıldı. Bir efsanevi ver şimdi Supercell. Ve geldi. Carl, tamam, Carl'ın güzel. Hop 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 hop. Hadi. Hadi be. Hadi. Ya ama yapma işte bana bunu ya. Al işte. Hadi. Bir efsanevi. Gizemli ya. Gizemli ya. Yok abi, gelmeyecek. Başaramadık, biz ne yapalım. Gel artık yeter Nita. Abi ya.
Sıradakine iki gün daha var ya. Abi nasıl yaparım ben bunu ya? Abi orada gizemli efsane bir olması gerekiyordu. Olmadı ya. Abi ya. Yeter. Bıktım ya. Pıhtı pıhtı. otuz dört tane daha elmas gerekiyor bunun içinde. Ne yapalım? Böyle oldu. O kadar kazandık, bir şey vermedi. Görüşürüz. Bay bay.